Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yavuz. Neydi? Saat geceliğin iki kırk dört arkadaşlar. Aviator'a girdim. üç yüz T L'lik kasam var. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün düşük kasa nasıl katlanır onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın pembeleri çok güzel yerlerde atmış. iki tane pembe. Abi şurada bir de bin x atmış. O bin x attığı yerde ben zaten bittim, eridim şu an. Aktım yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi yirmi beş elli girdik. Şimdi burada bir yerde katlaya katlaya gitmemiz gerekiyor. üç yüz lirayla başlamıştık. Şu anda yetmiş beş liraya kadar düştük. Abi şu iki kırk atmış. Şu bin x attığı için birazcık aralığı uzatabilir. Yine mavi attı abi. kırk beşine yine gireceğiz. Bu arada sonra oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli, bilginiz olsun. Oralardan girip güvenli şekilde işlemlerini sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi sinyal taktiğini uygulayacağız. Yine sinyal taktiğini uygulayamayanlar, kullanamayanlar, edemeyenleri varmış. Bunlar için de tek tek herkese öğreteceğiz kardeşim. Hiç canınızı sıkmayın, hiç kafanıza soru işareti bırakmayın. Gelin Discord'a, gelin canlı yayınlara. Tek tek herkese öğretelim. Canlı yayınlarda çok detaylı açıklamalar sağlıyoruz. Bak sinyal aralığından ilk pembem geliyor şimdi. Aralığı uzatması gayet normal çünkü bin x atmıştı. Yapıştır gelsin. Bak ilk pembem geldi. yirmi x garantisi var. Çünkü bir öncekinde bin x attı abi. Çok yüksek bir x attı. yirmi x'i de geçebilir hatta lan bu. Bekleteyim lan biraz. Bir bekleteyim abi. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Hadi bir ellisin. Bir ellisin. Bak bu hafta var üçüncü elli x falan olacak herhalde. Yürü baba. Yürü, yürü, yürü. ellisin baba. Of, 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 of. bin üç yüz altmış beş T L. üç yüz T L'ye girdik zaten, artı bin T L'yi cuk dedik koyduk üzerine. Kârda mıyım? Kârdayım. Birçok kişiye tavsiyem şudur. Bak kırk beşte attı. Ama büyük ihtimalle şuradan yediden dolayı, evet. yediden dolayı teke çevirme yapmış. Normalde oyun çiftten devam ediyordu. kırkta yapmıştı. kırk dörtte yedi atmış. Bizi çifte çevirmiş oyun. Özür dilerim, teke çevirmiş. Tekten dolayı da bir tane tekten pembemizi verdi. Bunun şimdi hani bazıları diyor ki abi diyor, diyor tekten çifte çevirme olayı nasıl? Bak şimdi bin x atmış ya. bin x'i kırkta attı. Tamam mı? Ee, yediyi kaçta atmış şimdi? Bir sonraki pembenin yerine kırk dört. iki dakika aralığında kırk dördüncü dakika bir sonraki pembenin yeri. Orada yedi yapmış. Ben bir yanda da bahse giriyorum da. Yalnız bahsi takip edemiyorum. Olsun. <clears throat> Pembenin yerinde yedi yapmış. Pembenin yerinde yedi attığı zaman biz ne diyoruz? beş x üstü attığı zaman oyun kendine yön değiştirdi. Yani tekten geldiyse çifte, çiftten geldiyse teke çevirdi. Tekten de bak orada direktmen pembemizi yapıştırdı verdi bize abi. Anlaşılmayan bir şey varsa yine Discord'dan veya yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Direktmen videonun altına yorumlara da yazabilirsiniz. Oradan da yine gerekli cevaplamaları sağlarız. kırk beş kırk yedi şimdi en yakın ihtimalde ama kırk yedi büyük ihtimalle geçirdi. Evet, kırk yediyi geçiriyor şu anda.
kırk yedi elli yedi burası. Bir kırk dokuzu deneyelim. Şunu da yapabilir. Bir tekin, tekin çiftini bir çiftin, özür dilerim. Bir çiftin pembesini bir de tekin pembesini de veriyor olabilir ama kırk dokuz şu anda pembe için en yakın ihtimal gibi gözüküyor. Onun için bir bu el almadım. Dakika gelene kadar almayacağım. kırk sekiz de hala bu el de almayacağım. kırk dokuza kadar almayacağım. Şöyle yapıyorum ben. Benim genelde oynama stilim şu şekilde arkadaşlar. Ee, pembeyi göreceğim yere kadar, yani pembenin olması gerektiği yere kadar ben bahis almıyorum. Pembenin olması gerektiği yerlerde o üç el beş el içinde bahse abanıyorum. Diğer ellerde boş boşuna kaybetmeye gerek yok diye bahisimi almıyorum ki bence doğru bir taktik yapıyoruz. Bak üç tane maviden kurtulduk şu anda. Bak şu bin x var ya, bin x ortalığı yakmış bitirmiş abi. Bak gördün mü? Bak kırkta altmış. Bak kırk dörtte yedi altmış, gördün mü? Bak kırk ikide sekiz altmış. Bak oyun zaten cayır cayır yön değiştireceğini söylemiş sana. Bak kırk beş tekede pembesini yapıştırmış orada. Şimdi ben burada as-, işin esası pembe beklemiyordum ama. Çünkü kırk sekizde pembe çıkma ihtimali çok düşüktü ama pembe çıktı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun efendim. Güzel de çıkıyor ha şerefsiz. Biz istesek vermez bunu. Ben bu ele girmiş olsaydım pembe gelmez bu el. otuz iki hatta abi. Çok pis neydi adı? Kayınt yaptı bana. Çok pis kayınt yaptı bana. Şimdi bunun bir peşini deneyeyim ben. Dur bakayım bir ya şöyle elli yüz. Bir peşini deneyeyim. kırk sekizde bıraktı şerefsiz ya. Abi bak belirsiz şekilde çifte çevirdi şu anda. Belirsiz şekilde çifte çevirdiği için artık bir sonraki pembenin tekte mi gelecek çifte mi gelecek olduğunu yüzde yüz tahmin edemiyoruz. Sadece yüzde elli altmış neydi bunun adı? Öngörü üzerine devam edeceğiz. kırk dokuz otuz dört. Şimdi kırk dokuz elliyi deneyeceğim. elli biri deneyeceğim. <clears throat> Çünkü tekten de bir tane pembe çıkartma ihtimali çok yüksek şu anda. Oyun normalde tekten geliyordu çünkü. Bir bakalım abi. Aslında şu tabloda bak bir pembe, bir mor, bir mavi varsa peşini deneyin derim. Çünkü peşi genelde iki dakika aralığını tam doldurmuş olup pembeye geçirebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bak kırk dokuz elli beşte bir yetmiş sekiz. Şu anda bu bir yirmi yedi tam elli de verdi. Tam ellinin içindeyiz. ellinin içinde birazcık kasamı yükselteceğim. kırk sekiz son pembe. elli en yakın pembe ihtimali. Burada verdi verdi bir şeyler. Hiç yoktan bana bir iki x ver. Şu kasama sıfırlamamış olayım abi. Oha lan sıfır nokta kırk iki kuruş kaldı. Kasayı erittik ha. iki sen. beş sıcak gözüküyor da. beş bir sıcak gözüküyor baba. beş bir sıcak gözüküyor. Çek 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 çek. Çek. Hop süpersin tamam. dört doksan iki kaldı. Korkumdan var ya onu dörtte bozdum ha. yedisin. sekizsin. dokuz son.
on son, on son, on son. Şimdi yapıştır yirmiyi gelsin. Yapıştır yirmiyi gelsin baba bak. Bir önceki pembe otuz iki, bir sonraki pembe altmış sekiz. Garanti yirmi, hop oturttun geldi. Of of of, garanti yirmi dedik, yirmi üçte patlattı. yedi bin altı yüz seksen yedi Y T L. Ne yaptık? Taş attık. Kolumuz mu yoruldu dayı ya? Şurada sinyal taktiğini kullandık. Birazcık da tablo analizi yaptık. beş dakikamız almadı. on dakikamız almadı. Direktman yedi bin T L. Hatta ben kaç? üç yüz T L ile girdim. yedi bin üç yüz T L üzerine koyduk. Ne oldu şimdi? Ne oldu yani? Mis gibi para abi. Tertemiz. Bak bir de peşine de pembe çıkıyormuş. Totoş'a bak şimdi, bak bak bak. Elinin içinden daha çıkmadı ya, bak peşine de pembeye çıkıyor. Keşke girseydik lan burada. Konuşacağız diye girmiyoruz bazen de. Çok konuştuğum için bazen bahislere giremeyebiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz benim gibi yapmayın. Full odaklı olun oyuna. Şuradan bir yedi bin beş yüz altmış küsur atıp yapıştırayım ben. Küsur atıp yapıştırayım ben. Çıkıyorsan, çıkıyorsan bizimlesin, değilsin. Bizimle değilsin. yedi bin beş yüz T L'de asılı kaldık. Ne yapalım, deneyelim abi peşini ya. Bir iki yüz elli iki yüz elli bir deneyeyim şunun peşini ya. Şunun peşini bir deneyeyim. Şunun peşini bir deneyeyim ya. En kötü yedi bin T L'de asılı kalır. Boş ver. Hocam beş yüz T L zararda alır. Yani beş yüz T L zararda bile değil. yedi bin T L zaten hala kârda. Şu üç yüz T L ile girdik. yedi bin beş yüz oldun. Çık. Çık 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 çık. Bir, bir bin ver bana buradan. Hoppa beş sıcak. Haydi gidiyorsun. Hadi gidiyorsun lan deli olan. Hadi gidiyorsun lan deli olan. Hadi koçum. Hadi koçum. Bırakma dokuzda. Ananı sikeyim. Bırakma dokuzda dedim. Sana bırakma dokuzda dedim. Sana şurada bırakma dedim. Gırtlağına kadar soktun. Şurada bırakma be. elli ikide dokuz attı. Oyun yine kendini çevirecek. Bak iyi izle. Yapmayayım şunu yedi be. Yapmayayım şunu yedi be. yedi bin T L kaldı abi. bir otuz attı. Bence bir tık daha dişimizi sıkarsak burada alacağız bir şeyler bence. Ne diyorsunuz? Ya da çok da uğraşmaya gerek yok mu? Şurada ben yine bir deneyeceğim. Şurada bir deneyeyim abi. Şurada beş yüz beş yüz bir deneyeceğim. beş yüz iki yüz elli yedi yüz elli T L bir deneyeyim. elli üçü bir deneyeyim. elli üçü deneyeyim. elli üçten de gelmezse kaçarız, tamam mı? Çıkıyorsun. Çıksan. Çıksan. iki üç Şu an çünkü pembenin yeri aslında garanti gibi ama çok da belirsiz atıyor, onun için çok da garanti gidemiyorum. beşsin tamam, off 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 off. sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz T L yaptık. Bak bir koz daha oynadık. Direktman üzerine bin altı yüz T L koyduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Küsuratımızı alalım. Sonra çekelim gidelim. Daha da durmam ben burada. Daha da bu oyunda durmam. Paramı kazandım zaten. Bak beş attı çünkü elli beş, elli bir, elli üçte de beşi attı ibne. Neydi adı? elli beşte de beşi attı. Direktman oyunu uzatacağını zaten bariz gösterdi bize arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sinyal taktiğiyle kazanmak bu kadar basit, bu kadar kolay.